Hayırlı günler arkadaşlar. Tekrardan <laughs> yeni bir hafta başlangıcı inşallah hayırlısıyla diyelim. Her pazartesi böyle sizlere ne bileyim kısadan da olsa yine dediğimiz gibi böyle görüntüler olsun. Hem bir selam verelim. Bunun zararı olmaz, faydası olur inşallah. İlk adresime geldim ben, yakın bir yerde. Yaklaşık bir 20 kilometre anca yapmışımdır. Şu anda rampaya yanaştım. Bu dorse benim dorse de arkadaş benim yerime Cuma günü benim yüklediğim yükü endirdi. Tekrardan şu andaki yükü endirilen yükü yükledi. Ben onun dorsesini alıp biraz daha uzun yola gittim. Bu kendi isteğimle oldu yani. Selamlar herkese. Kendi isteğimle oldu yani, maksat saat yapmak. Şimdi de geldik. Dediğimiz gibi kendi dorsemizi taktık tabii. Cumartesi sabah döndüm. Öyle böyle bir kısa bir görüntüler olsun yine sizlere. Bu ara bizim hani mecburi olacak olan sarı otokonlar var ya Fransa'daki çalışanlar için. Yani Fransa'daki tırlara mecburi 5. aydan sonra mecburi olacak. Sabah geldim ki benimkini yapıştırmışlar. Buraya mecburi. Aslında dorselere de yapılacak normalde de. Şu şekilde şurada da olması lazım. Yaklaşık şu arka tekerin üstünde diye biliyorum ben, yaklaşık şurada. Ve bunları yapıştırmamışlar. Artık onu da sonraki zamana yapıyor. Herhalde 5. ay kadar cezası yok da şimdiki yavaş yavaş öncelikle şu köşeye yapıştırmışlar. Ve şu öbür köşeye yapıştırdılar. Böyle bir yeni bir şeyimiz oldu. Burası Torcieux köyü. Ambérieu-en-Bugey'e yakın. Ben Ambérieu'de kalmıştım. Şu şekilde rampamıza yanaştık. Adam da portifçi geliyor, yükümü endiriyor. Arkadaşlar bugün dedik pazartesi 3. ayın 8'i. Şöyle adamı rahatsız etmeden şöyle tutayım da aşağı yukarı yükü de size göstereyim. Elimin avucumda tutayım ben kamerayı da. Adam yine de şey olmasın. Şu şekilde yükümüzü şey diyor. C'est bon, ça commence à remonter. C'est un GoPro.
Ah d'accord.
Ouais. Je prends des vidéos, tu sais, où je vais charger, j'ai une page YouTube, donc ça c'est... Voilà. <laughs> Ça fait des petits souvenirs.
Ah d'accord.
Ouais, c'est la première fois que je viens vider chez vous. Je passe souvent ici quand je vais à Saint-Rambert. Et je vous voyais, donc j'ai deviné que c'était là. Je fais torse, c'est pas bon.
Ouais.
Ça doit être ici quand j'ai vu mon livraison.
Ouais, non, mais y a pas de
Bon bah nickel. Adam gördü kamerayı. Neyse o neydi sordu. <laughs> Yükümüz bu arkadaşlar. Şimdi yarısına kadar bitti. Ondan sonra buradan çıkıp devam edeceğiz. İnşallah. Şu şekilde kısa bir görüntüler olsun dedim yine sizlere. Haftayı başladık bakalım. GoPro'nun da şarjı bitiyordu aslında da. Şarja da takayım da. Şöyle bir 3-4 dakika video yapayım dedim sizlere. <coughs> Evet. Bundan sonraki yüküm de belli. Demit'ten sekreter gönderdi. Nere olduğunu biliyorum yani. Birkaç kere yüklemiştim orada. Onu da 28 bölgeye göndereceğim yarın için. Ben yükledikten sonra tekrardan eve giderim herhalde. Eve giderim. Molayı yaparım çünkü zamanım var. Yarın sabah 9'da yük ineceğimiş. 9'da ineceğine göre yani saatlerimi hesap ediyorum. Yani maksimum evimde kalırım. Bir 3 saat kadar bir mola veririm evde. Malum öğlen yemeğimizi, kaskurumu yine de getirdim. Yemeğimde her şeyim tamam. Ekmeğim de var. Her şeyim tamam da olur ya randevu sıkıştırırlarsa, atıyorum yarın sabah 7'de gibi yük indirilecek gibi bir şey deselerdi ben direkt giderdim. Ama Demit'ten sekreter gönderdi. Saat 9'du herhalde, 9 gibi gördüm. Yarına indireceğim için. 9 ne demektir? Benim zaten akşam 10'u 45'e kadar sürme hakkım var. 10'u 45'te dursam bile 9 saat yatsam 7'ye 45. 7'ye 45'ten 9'a 1 saat çeyrek 15 dakika var. Benim zaten ki akşamki varacağım yere 1 saat 15 dakikada yarına bıraksam ulaşmam olasılığı olur. Ha, tabii tedbirimizi de alalım. Çok da fazla dartılmamak lazım. Yani ben öğlen şöyle bir düşünüyorum. En geç 3'te çıksam 45 dakikada molayı çıkartsak ortadan 7 saat araba sürerim. O da beni oraya ulaştırır herhalde ya. 4,5 saatte şuraya varıyor. Yani aşağı yukarı olur. Bakalım. Şu andaki düşüncemiz bu. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı hafta başlangıçlar olsun. Selamlar olsun herkese. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.